Evet Çalışkansı, bugün görmüş olduğunuz gibi yanlış korkunç mağarayı seçersen ölürsün oynayacağız.
Kardeşim çok korkunç olacak bu.
Evet Arda, baya bir korkunç olacak. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada korkunç komşu mağarası var. Burada arkadaşlar korkunç öğretmen mağarası var ve arkadaşlar burada da korkunç dondurmacı mağarası var. Bakalım arkadaşlar acaba hangi mağarayı seçeceğiz? Ama mağarayı seçmeden önce,
Niye seçmiyoruz kardeşim?
çünkü Arda arkadaşlar eğer şu anda gidip video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atacaksınız ve kanalımıza abone olacaksınız ve üçüncü olarak da arkadaşlar bildirimleri açacaksınız. Eğer bu üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Eğer yapmazsanız okumuyorum arkadaşlar. Ve yorumları da Çalışkan ailesi ölmez. Bu saç bitmez yazanlarında yorumlarına kalp bırakıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerini yapın. Bakın hala aranızda yapmayanlar var, görüyorum onları. Yapmayanların ismini okumayacağım. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de isminizi okuyorum. Hadi bakalım Çalışkan ailesi. Kemal, Utku, Cem, Büşra, Okan, Remzi, Selen, Furkan, Ali, Hüseyin, Mert. Evet bunlar videomuzu beğenmiş, kanalımıza abone olmuş arkadaşlar. Eğer sizin isminizi böyle okumamı istiyorsanız siz de video like atın ve kanalımıza abone olun. Ben de sizin isminizi bir dahaki videoda okuyacağım. Arda kardeşim, sence hangisini seçelim?
Kardeşim ya ben vallahi hiçbirisine girmek istemiyorum.
Oğlum ne kadar da korkaksın be.
Oğlum bana ne, ben girmek istemiyorum ya.
Arda bak korkak olma. Arkadaşlar yorumlarda korkak Arda yazın.
Hayır yazmayın.
Yazın arkadaşlar, yazın.
Yazmayın ya.
O zaman kardeşim bir tanesini seç.
Of ya, Allah Allah, hangisini seçsem kardeşim, korkunç dondurmacıya girsek olur mu?
Sen korkunç dondurmacı diyorsun. Evet ya, bu sefer de korkunç dondurmacı aslında girebiliriz. Çünkü geçen sefer arkadaşlar korkunç komşuya girdik. Korkunç öğretmene girdik ve en son arkadaşlar korkunç dondurmacı kaldı. Belki ona girebiliriz ya. Alper sence hangisine girelim?
Babacım bence korkunç komşuya gir.
Evet arkadaşlar korkunç komşu da olabilir. Çünkü korkunç komşu çok kolay bir karakter. Hemen onu halt edebiliriz arkadaşlar ama korkunç dondurmacı eğer bizi yakalarsa arkadaşlar ondan kaçışımız yok. Bizi arkadaşlar dondurmaya çevirir ve dondurma fabrikasını götürüp bizi arkadaşlar dondurmaya çevirir. O yüzden arkadaşlar çok sıkıntı bir iş ya. Kız polis, sence hangisini seçelim?
Aşkım bence korkunç dondurmacıya gireyim bu sefer.
Sen de korkunç dondurmacı diyorsun. Allah Allah. İyi tamam o zaman Arda gel bakalım. Korkunç dondurmacı mağarasına giriyoruz kardeşim.
Kardeşim bayağı bir korkunç bu.
Evet arkadaşlar korkunç dondurmacı mağarasına gireceğiz şimdi. Hazır mısın bakalım?
Of ya, hazır değilim de kardeşim. İyi tamam hadi girelim girelim.
Gireceğiz oğlum tabi, kaçış yok valla. O zaman arkadaşlar video like attığınıza göre biz de o zaman buraya giriyoruz.
Hadi kardeşim.
Hadi bakalım 3, 2, 1 gir, koş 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 koş. Ah kardeşim, korkunç dondurmacının evine geldik.
Evet kardeşim geldik. Elinde görevler mi var?
Evet kanka, elimde görevler var. Burada ne yazıyor? Şişman çocuğu kurtar, korkunç dondurmacıyı trolle, tuzağa düş ve kıyafetlerini çal. Bu görevleri tamamlamamız lazım, tamam mı kardeşim?
İyi tamam da korkunç dondurmacı şu an nerede ki?
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Bir dakika azıcık şöyle bir evin içine bakalım kanka. Evin içinde şu anda kimse yok arkadaşlar. Aynen. Kardeşim şu anda kimse görünmüyor evin içinde.
İyi tamam kardeşim o zaman. Güzel bir şekilde onu trolleyebiliriz.
Ama ondan önce şu şişman çocuğu kurtarmamız lazım, tamam mı?
İyi tamam kardeşim, kurtaralım ya.
Gel bakalım, gel gel gel. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu anda korkunç dondurmacı uyuyor. Şu anda saat daha sabahın 8 olduğu için büyük ihtimalle uyuyordur kardeşim.
Ama kardeşim 15 dakika sonra uyanacak ve işe gidecek.
Aa evet doğru. Gel bakalım, umarım kapı açıktır arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle, hadi açıl açıl açıl. Ah vallahi açıldı.
Oh be, tamamdır.
Gel bakalım şimdi arkadaşlar, sessiz olmamız lazım. Korkunç dondurmacıya yakalanmamamız lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım bir şuralara, şu tuvalette kimse yok, tamamdır. Bize şimdi korkunç çocuğu, ay pardon, şişman çocuğu bulmamız lazım.
Kardeşim nerede ki acaba?
Ben de bilmiyorum Arda, ben de bilmiyorum. Arkadaşlar büyük ihtimalle şu anda korkunç dondurmacı yukarıda uyuyor. O yüzden biraz daha sessiz konuşmamız lazım. Gel, burada bir tane kapı var kanka.
Açalım o zaman kapıyı kanka.
Gel bakalım şu açalım kapıyı. Aha aşağı doğru inen bir tane yol var.
Ne?
Oğlum bir dakika, bir şey diyeceğim, bu tuzak olmasın.
Kardeşim olabilir.
Gel bakalım Arda, gel benimle. Arkadaşlar bir dakika. Şuradan şöyle bir aşağı inelim bakalım şöyle. Tamamdır. İnşallah korkunç dondurmacı önüme çıkmaz. Aa hapishane var. Aa şişman çocuk.
Abi ne olur beni buradan kurtarın abi. Lütfen abi.
Tamam şişman çocuk, seni kurtaracağız, merak etme. Kardeşim görüyor musun? Şişman çocuğu bulduk.
Evet kardeşim, bulduk onu.
Arkadaşlar bir dakika. Merak etme şişman çocuk, seni kurtaracağız. Gel bakalım. Gel bakalım kucağıma. Seni şimdi götürüyorum, tamam mı?
Abi ne olur beni korku dondurmacıya vermeyin abi. Beni dondurmaya tevhid etmeyin abi. Lütfen yapmayın abi. Lütfen lütfen.
Merak etme şişman çocuk, tamam seni kurtaracağım. Lütfen sakin ol birazcık. Gel bakalım şimdi. Seni dışarı çıkacağım. Dışarı çıkarttığım gibi hemen evine gidiyorsun, tamam mı? Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Tamamdır abi. Vallahi evime gideceğim direkt.
Hadi gel bakalım şimdi. Kapıyı şöyle açalım. Tamamdır. Şimdi doğruca eve doğru koşuyorsun, tamam mı?
Tamamdır abi.
Hadi gel bakalım. Biz şimdi içeri girelim. Arda! Arda neredesin?
Kardeşim buradayım.
Allah! Oğlum ödümü koparttın. Manyak mısın ya?
Kardeşim burada yemek yiyordum ya.
<laughs> Allah'ım manyağı. Kardeşim tamamdır. Şişman çocuğu kurtardım.
Oo güzel güzel.
Tamamdır arkadaşlar. O zaman ilk görevi güzel bir şekilde tamamladık kanka. Şimdi ikinci görev, korkunç dondurmacı trollememiz lazım.
Evet kardeşim, korkunç dondurmayı için trolleyeceğiz de nasıl trolleyeceğiz?
Kanka onun uyanmasını bekleyeceğiz.
Merhaba, ben korkunç dondurmacı. Oh, şimdi benim dondurma fabrikasına gidip dondurduğum çocukları alıp onları satmam lazım. İş beni bekler. Her neyse, bir çıkalım da bir aşağı inelim, bir yemek yiyelim yahu. Karnım da çok acıktı.
Arda korkunç dondurmacı geliyor.
Kardeşim bunu nasıl trolleyeceğiz?
Merak etme kanka. Bak benim de sis bombası var. Bu sis bombalarını o girince buraya fırlatacağım, onu trollemiş olacağız kardeşim. Ondan sonra o görmeden üst kata çıkıp onu kardeşim kıyafetlerini çalacağız. O da üst kata gelecek. Üst kata gelirken de onu tuzağa düşüreceğiz, tamam mı?
Tamamdır kardeşim, mükemmel.
Hadi bakalım Arda, iyice şuraya saklamam lazım. Sen öyle gir kardeşim, ben de şuraya saklanırım, tamam mı?
Tamamdır kanka.
Bak geldiği gibi bana haber ver. Direkt ben şu sis bombalarını fırlatacağım.
Tamamdır kardeşim.
Evet, dün hazırladığım çorbam burada. Her neyse, birazcık çorbamı yiyeyim. Nom, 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 nom.
Kardeşim kardeşim geldi.
Geldi mi? Arkadaşlar evet, görmüş oldum. Şu anda korkunç dondurmacı yemeğini yiyor. Hadi bakalım. 3 deyince koşuyoruz Arda. Tamam mı kanka? 3 deyince bak, hiç beklemiyorsun.
Tamamdır kanka.
Hadi gel bakalım. Şöyle hop fırlatalım arkadaşlar. Hop buraya bir tane, buraya bir tane, şurada bir tane, buraya da bir tane. Tamamdır.
Allah, ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Koş Arda, koş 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 koş. Arkadaşlar oh, gözükmeden hemen üst kata çıkmamız lazım. <coughs> <coughs> Oh, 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 kaçtık. Oh, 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 kurtulduk.
Evet kardeşim, tamamdır, çok güzel.
Oh, arkadaşlar çok iyiydi ya. Neyse, korkunç dondurmacı trollemeyi başardık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi korkunç dondurmacı aşağıda birkaç delil ararken biz arkadaşlar onun kıyafetlerini buradan çalmamız lazım şimdi. Şimdi hangi kıyafetin, mavi kıyafetini giyiyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi mavi kıyafetini giyiyor işe giderken. O yüzden şimdi şöyle alalım. Hop, tamamdır kardeşim, aldım.
Çok iyi kanka.
Tamamdır arkadaşlar, bu kıyafeti olmadan asla ama asla arkadaşlar işe gidemez. O yüzden şimdi arkadaşlar bizim şuradan kıyafetleri çalın da şu itikleyelim arkadaşlar. Tek olarak göre olarak tuzağa düşür kalıyor kardeşim. Eğer korkunç dondurmacıdır şimdi tuzağa düşürürsek tamamdır, buradan kurtulacağız.
Çok güzel kardeşim.
Tamamdır. Şimdi kanka ses çıkaracağız ve ondan sonra o da buraya gelecek, tamam mı? Ama ondan önce kanka bizim buraya şimdi birkaç tuzak hazırlamamız lazım. Senin yanında baltalar vardı, getirdin mi? Veya da böyle tuzaklar falan vardı kardeşim. Ayı tuzağı falan vardı, getirdin mi onları?
Getirdim kanka, getirdim.
Hop, ver bakayım şöyle, tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada elimde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ayı tuzakları var. Bu ayı tuzaklarını buraya koyacağız ve ondan sonra korkunç dondurmacıya gelecek, bunlara basacak ve ondan sonra yakalanacak arkadaşlar. <laughs> Çok iyi olacak vallahi. Trollümüz çok iyi arkadaşlar. Tamamdır. Buraya bir tane koyduk. Buraya da bir tane. Kanka bu kadar yeter mi sence?
Yeter oğlum yeter ya, saçmalama.
<laughs> Arkadaşlar vallahi aynen bu kadar yeter.
Lan ne oluyor lan? Benim evime birisi girmiş. Ah, onu öldüreceğim. Ah, hapishanenin kapısı açık. Şişman çocuk. Şişman çocuk. Hayır. Şişman çocuk kaçmış. Ah, bunu kim yaptı lan? Bunu kim yaptı? O yapanı bulursam öldüreceğim. Ah, nerede o? Nerede? Onları yakalayayım. Onları dondurmaya çevireceğim. Ah ah ah. Neredesiniz ulan? Neredesiniz? Burada mısınız? Ah, burada kimse yok. Lan nereye saklandınız ulan? Nereye? Burada mısınız? Ah, burada da kimse yok. Nerede bunlar? Neredesiniz? Hey! Neredesiniz? Nerede?
Kanka duyuyor musun?
Evet. Evet kardeşim, bize sesleniyor, bizi arıyor.
<laughs> Arkadaşlar tamamdır. Şimdi kanka şuradaki camlar kırık, tamamdır arkadaşlar. Şu camı kıralım şuradan. Şimdi arkadaşlar buradan kaçacağız, tamam mı kanka, o tuzağa düşünce.
Tamamdır kardeşim.
Hadi bakalım şimdi sesleneceğim ona. Korkunç dondurmacı, yukarıdayız. Hadi sıkıyorsa yukarı gelsene. Odandayız, bekliyoruz seni. Seni döveceğiz.
Demek ki yukarıdasınız. Bekleyin beni. Geliyorum. Şimdi sizi öldüreceğim. Ah, ne oluyor? Ah, ah, canım acıyor.
Aha işte böyle tuzağa yakalanırsın, tamam mı?
Siz kimsiniz lan? Ah, sizi öldüreceğim. Buradan kurtulayım, sizi öldüreceğim.
Bizi öldüremezsin bak. Kıyafetlerini de aldım, gördün mü?
Ah, kıyafetlerimi geri ver. İşe gideceğim. Ah, canım acıyor.
Hadi bakalım görüşürüz. Hadi bakalım Arda. Buradan kaçalım kardeşim.
Sizi bir bulursam sizi dondurmaya çevireceğim. Göreceksiniz.
Aha görürüz görürüz. Tamamdır, hadi gel bakalım Arda. Şimdi artık buradan çıkma vakti kardeşim. Hadi gel bakalım.
Bir dakika. Beni burada bırakmayın. Beni burada bırakmayın.
Bana ne bırakacağız? Hadi gel bakalım. Hadi sıkıyorsa gelsene.
Ah, canım acıyor.
Tamamdır, hadi gel bakalım Arda. Buradan ineceğiz kardeşim.
Tamamdır kanka.
Arkadaşlar hop şuradan şu inelim böyle yavaştan. Tamamdır arkadaşlar. Evet, bütün görevleri tamamladığımıza göre arkadaşlar tuzağa düşürdü. Şöyle artık işaretleyebiliriz de arkadaşlar. Burada da artık yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi korkunç dondurmacının bütün görevlerini yaptık ve korkunç dondurmacıyı arkadaşlar tuzağa düşürdük. Her zaman burada videonun sonuna gelelim. Umarım videonuzu beğenmişsinizdir. Şu anda ekranda iki tane video var arkadaşlar. Sola ve sağa çıkan videoları tıklarsanız eğer inşallah en çok istediğiniz şey gerçekleşir. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar. Ekranda şu anda iki tane video var. Solda ve sağa çıkan videoları tıkla tıkla. Hadi dostum ne bekliyorsun, tıklasana. Tıklasana solda ve sağ çıkan videoları tıkla. Hadi Arda gelsene sen de aşağıya.
Kardeşim korkuyorum ya atlamaya.
Of iyi tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.